Döverek yapıyorum.
Arkadaşlar abi bu bıçakları yapıyormuş. Hemen anlatacak şimdi bize. Merhaba, seni tanıyalım.
İsmim Kazım Özdemir, Bıçakçı Kazım Usta.
Evet.
Kastamonu İnebolu Dibek Köyü'nden.
Hı hı. Coğrafi işaret bile almış.
Evet, coğrafi işaret belgesi aldım. Tarım Kültür Bakanlığı'ndan verdi. Şunu da aldım. Bir dakika. Bak, bunu da bakanlık verdi.
Tam öyle detay <laughs> şey vermişler.
Evet, Kültür Bakanlığı verdi yani.
Kimlik vermişler arkadaşlar.
Kimlik verdiler.
Biraz anlatalım bıçakları.
Evet, bıçakları döverek yapıyorum. Makas çeliğinden, paslanmaz çelik.
Boynuzdan mı yapıyorsunuz?
Evet, sapları boynuz, keçi boynuzu, manda boynuzu, koç boynuzu.
Boynuzları bulmak zor olmuyor mu?
O zor oluyor, bayağı zor oluyor yani. Çok yerlere haber bırakıyorum, oradan buradan topluyorum. Bu şekilde.
Şu an satıyor musunuz bunları? Ne kadar fiyatları?
Evet, satıyorum. Fiyatları 50, 100, 150, 200, 500, 1000 lira kadar.
El işçiliği olmasına rağmen 50 lira.
Tabii.
Millet plastiği 50'ye vermiyor ya.
Evet.
Sen bedavaya veriyorsun ha.
Vallahi bedava veriyoruz dedim aslında yani.
<laughs> Vallahi bedavaya veriyorsun.
Yine eski ucuz veriyoruz yani.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi iyi günler.